Gördüğünüz üzere takipçilerimiz saniye saniye gelmektedir. Yaklaşık bir dakikalık bir işlemde altı yüz tane takipçiyi kazandık. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere çekilişimden bahsetmek istiyorum. Bundan sonra her videomda bir çekiliş olacak arkadaşlar. Bu seferki çekilişimiz şu. Bu videonun altına en çok hesapla yorum atan ve beğeni atan beş kişiye biner tane takipçi açacağım arkadaşlar. Ve bu takipçileri her zaman bir sonraki videomda kanıtlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Çekilişimizin şartlarını tekrarlıyorum. Bu videoya en çok hesapla beğeni atan ve yorum atan beş kişiye toplamda biner taneden beş bin tane takipçi açacağım arkadaşlar. Yorumlarınızın yanına kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Kullanıcı adınızı yazın ki biz direkt oradan kullanıcı adınızdan sizlere takipçilerinizi atalım arkadaşlar. Eee Tekrardan videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere takipçi beğeni izlenmelerimizi nasıl arttıracağız onları göstereceğim. Gördüğünüz üzere bu hesabı ben uzun zamandır kullanıyorum. Hiçbir şekilde kapanmadı, bir sorun yaşamadım. Sizler de bu şekilde bir hesap açın arkadaşlar. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Hemen açıklama bölümüne linki bıraktım. Açıklama bölümüne linki bıraktım. Takipçimax nokta com. Hemen giriş yapa basıyoruz. Ve burada hesabımızın girişini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle deneme bin K yazdım. Şifreye de girelim hemen. Şifremizi de girdik. Giriş yapa bastık. Bir daha bastık. Evet, girişimizi yaptık. Gördüğünüz üzere altı yüz tane takipçi kredimiz var arkadaşlar. Beğeni de elli tane var. yirmi beş yorum, bin hikaye görüntülenme, beş yüz izlenme, beş, yüz kaydetme ve iki yüz elli de I G T V izlenme kredimiz mevcut. Hemen takipçiye basıyoruz. Daha sonrasında buraya hangi hesaba gönderim yapmak isterseniz o hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan mesela Cristiano da yazsanız onun da hesabı çıkar arkadaşlar. Yani burada hangi hesaba gönderdiğinizin bir önemi yok. Sadece hesabınızı, e, herkese açık olacak. Hemen buradan <clears throat> deneme bin K yapıyorum. Kullanıcıyı bul diyorum. Ve buraya altı yüz yapıyorum. Gönderim başlat diyorum. Şimdi iki dakikalık bir süre içerisinde benim altı yüz tane takipçimi gönderecek arkadaşlar. Ee, ben her zaman bu tür videolarımda sizlere bir taktiğimi söylüyorum. Bakın takipçilere gelmeye başlıyor. Taktiğimiz şu arkadaşlar. Bir tane hesap yerine altı tane yedi tane hesapla giriş yapmaya deneyin. Takipçilerinizi altıya yediye katlayın arkadaşlar. Yani şu an mesela bir saatte benim altı yüz tane kredim var. Ben beş tane hesapla, e, bu siteye giriş yaparsam üç bin tane takipçim olur. Bu da bir saatte arkadaşlar. Siz ne kadar çok hesapla giriş yaparsanız ve ne kadar çok günlük girişinizi arttırırsanız o kadar çok takipçileriniz artar. Gördüğünüz üzere zaten takipçiler yavaştan gelmeye başladı.
İşte dünyada ve
Sizler de bu şekilde takipçilerinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Ee, dediğim gibi saatler, e, krediler saat başı yenileniyor. Mesela şu an saat üç, saat dörtte tekrardan kredim yenilenecek arkadaşlar. Ee, video beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini e, açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, dediğim gibi e, çekilişe de katılmayı unutmayın. Sizler de binlerce takipçiyi hiçbir şey yapmadan kazanırsınız en azından. Ee, dediğim gibi videom bu kadardı. Linki açıklama bölümüne bıraktım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.